Sıfırdan borsa eğitimi, teknik analiz eğitimleri almak ister misiniz? Borsa ve Forex platformlarında yatırım yapmak istiyorsunuz. Fakat hangi hisse veya hangi emtiada yatırım yapacağınızı bilmiyor musunuz? Daha bilinçli yatırım yapmak ister misiniz? Bir ürüne yatırım yaparken en uygun, en ucuz fiyat aralığında nasıl giriş yapabilirim? Yatırım yaptığım ürün kazandırırken nerede kar al yapmalıyım? Doğru bölge neresi? İşler tersine gitmeden önce nasıl stop bölgemi belirlerim? Doğru stop bölgesinde zararımı nasıl minimize edebilirim? İşleme giriş bölgemi nasıl belirlerim? Oyuna tekrar hangi bölgede dahil olmalıyım? Bu soruların cevabını arıyorsanız doğru yerdesiniz. Kendi grafik analizlerinizi yapabilirsiniz. Eğitim konu başlıklarımız: destek direnç önemi ve trend yön belirleme, hareketli ortalamaların önemi ve sihirli rakamlar, mum formasyonları ve sihirli bölgeler, toplamda 8 harmonik patern formasyon anlatımı, sıfırdan borsa eğitimi ve harmonik formasyon eğitimi alarak doğru hisse doğru analiz ile kazançlı çıkabilir, bilinçli yatırımlar yapabilirsiniz. Harmonik formasyon eğitimi ile level atlayabilirsiniz. Büyük düşün, kendi analizini yap. Teknik analizde %70-%80 başarı sağlayan harmonik formasyonlar eğitimlerimize kayıt olabilir, kimseye ihtiyaç duymadan kendi analizlerinizi ve yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Sizleri eğitimlerimize bekliyoruz. Şimdi endekste yarın için şimdi bir yorum yapacak olursak hemen demek ki 1129 ile 1123 arasında bir tepki alıp tekrar yukarı dönmesi lazım. Çünkü endekste bakın 50 günlük hareketli ortalamanın tam üstünde kapattık. 1144. Eğer yarın kapanışını devam ettirirse bu şekilde bak 1, 2, 3, 4. gün. Bizim 3 gün daha aşağı doğru bir hareket, buralarda yumuşama, hacim düşmesi, bir yavaşlama bir söz konusu olursa yarın da başlangıç belki biraz sert olur. Ama ondan sonra bir toparlama devresine girmesi lazım tekrar dönüş için. Yarın tekrar bir sarkma yapabilir. Şu mumla bir dönüş yok. Ha, şunu yapabilir. Genelde mum formasyonunu anlattığımda söyleyeceğim. Genelde milleti çırpma yöntemlerinden bir tanesi hacimli bir boşaltım. Ertesi gün yine ufak bir sarkma, iğne atma ve ondan sonra içerisinde yapılacak bir kapanış. Eğer bunu yaparsa, şöyle bir mum yaparsa burada günlük kapanışında yarın şöyle bir mum. Tamam mı? Böyle bir mum. Şu şekilde bir mum. Bir mum yaparsa, bak şuradaki gibi bakın. Bakın.
Görüyor musun? Bak hacimli bir düşüş, aşağı doğru bir sarkma ve içinde kapanış. Bak hacimli bir düşüş, aşağı doğru sert sarkma, milleti hala korkutma, sonra yukarı kapanış. Yani yarınki kapanış çok önemli. Bak sert düşüş, içinde aşağı sarkma, içinde kapatma. Burada bize bir kurtulma, bir nefes alma şeyi verebilir. Ama panikle yarın ilk açılışta panik yapmadan geri dönüş noktası belirlemek. Bak hacimli boşaltma, bak hacimli boşaltma, ertesi gün aşağı sarkma, iğne atıp çekme. Bak boşaltma, iyi, burada iğneyi bayağı sallamış. <laughs> Bayağı indirmiş aşağı. Bayağı bir boşaltmış milleti, sallamış, dökmüş, dökmüş. Aynı gün içerisinde bak harika bir kapanış yapmış. Burada kapatıyor. Yani bu mumun içinde kapatıyor. Yarın bize böyle bir hareket lazım. Bazen böyle sert kapanışlarda aşağı doğru bir sallama. Ben bu bölgeye, tepki bölgesinin içine bir kutucuk çizdim. Onu da 5 dakikalıkta bizim mezunlar sınıfına söyledim. Dedim ki yazı şuydu mezunlar sınıfımızda. Duruyor mudur acaba? Şöyle, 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 şöyle. Ha. Şöyle bir şey dedim. Bakın <clears throat> 5 dakikalıkta geri çekilme başladı. Burada bugün veya yarın dip nokta kırılmadan W yaparsa yarasa yapar. Yoksa yukarıda bir 176'ya gider. Bakın geliyor şimdi, düşüşü devam ettiriyor. Yukarı doğru devam ediyor. Şimdi harmonik formasyon yapması için buraya gelecek bir W, yani şurada bir W hareketi yapması lazım. Şöyle. Şunu yapması gerekiyor. Yaparsa yukarıda yarasa yapıyor. Buraya gidiyor. Buradan dönerse diyorum. Bak daha fiyat burada. Ben bunu yazarken. Daha W oluşmamış. Buraya kadar sarkabilir. İhlal yapabilir diyorum. Ama burayı kırarsa aşağıda diyorum kutucuğa gideriz. Ve şu anda biz ihlali yaptık 5 dakikada. Geçmiş olsun. Yani şöyle ona da bakalım. Nerede? Pardon, özür dilerim. Bakın şuradayken çizdik. Dedim ki bir W bekliyorum dedim. Şu W geldi. Burada ihlal yaptı. Bunun altında kapanış yapar gibi yaptık, geri çekti. Ben ama bunu 15 dakikalıkta baktığımda benim kendi sonradan anlatacağım size. Bakın 15 dakikalıkta yine ihlal yapmış. Ve geliyor bak burada kapatıyor. Yani devam ettirirse şu bölgeden yarın ben bir tepki bekliyorum.